Mutfağını da görebilir miyim Mehmet Bey?
Bırak şimdi çocuğun mutfağını ya.
Yani gösteririm de mutfağını sen neyi merak ediyorsun?
Ya belki yaptığınız şeylerden bazı şeylerin de
Ben de
Ya
çamaşır suyu falan da
Hayır, gel bak
girsin mi?
olabilir içinde belki.
gel, neye bakacaksın yani?
Hadi gir bak, merak.
Gel.
Niye korkuyor musun?
Neden korkacağım
Hadi gir, izin
Zaten olan
ya?
verdi.
olmuş.
Dün benim o kadar yemeklerimden sonra
Hayır, neden kork? Gel bak.
Zevkten dört köşe.
mutfağa gideceğim dediniz. Buyurun şimdi
Ya bu
Ya
bir daha gidin.
mutfak
niye taraf alıyorsunuz?
Bize de söyleyin.
merakı ne ya?
Ben eleştiriyorum, bu özgür iradem.
Bize de söyleyin. Tamam buyurun girin içeriye.
Niye taraf alıyorsunuz? Niye?
Bakın bize de söyleyin bakalım.
Tamam.
Ne olmuş?
Ben size hiçbir şey söylemeyeceğim.
Hı?
Peki hadi geç, izin verdi.
Yani yeni lenslerini takmışsınız ya, daha mı iyi göreceksiniz? Bu nasıl bir renk ya?
Ben lens takmadan da görüyorum ama
Senin gözlerin niye
Abi
sen lens
yeşil?
bırak.
<laughs> Seni daha iyi görüyorum.
takmadan hiç göremiyorsun.
Ya bu...
Gözlüğümü vereyim mi? Ha pardon.
Ya gözüm kanadı resmen ya.
Pardon. Daha kör olursun. Daha çok kör olursun.
Abi gözüne bakamıyorum ya. Nasıl bir renk?
Kamaşıyor değil mi?
Zuhal Hanım
Biri farklı, biri farklı gibi
Kamaşıyor değil mi?
eksik menüye mi giriyor?
yani.
Ha?
Hayır, biri farklı, biri farklı gibi yani.
Bunun da derdi eksik menüye mi giriyor, eksik menüye.
Hakikaten.
Dedim ya eksik menüye
Çünkü oradan biliyorsunuz Zuhal Hanım,
Çünkü
giriyor diye.
oradan kitliyor.
yemeğinden değil oradan vurabileceğini düşünüyor Zuhal
Aynen. Bana da
Ben yemeğine
Hanımcığım.
öyle yaptı ya.
fazlasıyla güveniyorum Kübra Hanım.
Bu ne ya? Bu. Bu nasıl bir çalışma ya? Allah'ını seversen şuraya bak ya. Ya insan bir temizler ya. İnsan bir temiz...
Fuat Bey ne olmuş?
Bu ne bu? Bu.
Ispanak.
Bu nasıl bir çalışma?
Hayır, ıspanak.
Ha? İnsan bir derler, bir toplar, bir temizler, değil mi?
Temiz zaten. İki tane ıspanak dökülmüş. Nedir yani?
Ya insan düzgün çalışır lütfen ya.
Ya bir bırakın lütfen ya.
Niye korktun mu? Bakıyorum.
Ya neden korkacağım? Neyine bakacaksın?
Bakabilir miyim hatta öyle söyleyeyim. Bu ne ya? Fındık tanesi kadar.
Mantar. Ne olacaktı ya?
Ya hiç mi araştırma yapmadın Mehmetciğim?
Ya arkadaşım.
Allah'ın sen bırak ya, tamam ya.
Arkadaşım. Bu mantar bu şekilde oluyor.
Bırak. Bakabilir miyim? Ha bakmış, ona bakmaya da gerek yok.
Neyine bakıyor? Çorbaya baktın zaten.
O zaten
Fuat gel sen gel. Neyi tartışıyorsunuz bize de anlat. Duyamıyoruz buradan tam. Bir
Mantarlarımı beğenmedi beyefendi.
neyi beğenmedin?
Mantarlarımı.
söyleyeyim mi Zuhal Hanım neyi tartıştığımızı?
Söyle.
Okey söylüyorum. Oturayım önce.
Tek tek de eylemlerini açık. Önce bir oturayım sonra söyleyeyim.
Evet mutfağını gördüm.
Evet.
Mutfağı derli toplu değil.
He.
Birinciden, ikinciden.
Ne var? Ben gördüm, hiç de öyle bir durum yok.
Çok dağınık çalışmış.
Çok dağınık.
Evet temiz. Çok dağınık derken dağınık çalışmış. Onu söylüyorum.
Hiç de değil. Allah aşkına gidip bakar mısınız?
İkincisi,
Ben izin veriyorum.
Ben gideyim.
Mehmet, mutfağa iki yarışmacı gönderiyorum. Ben daha demin çıktım.
evet, yaprakları gördünüz mü?
Hiç öyle bir dağınık çalış... Ne yaprağı? Ben bakmadım lavabonun içine.
Dağınık çalışıp çalışmadığı için Zuhal
Lavaboya
Ama
Hanım geldi.
bakın, yaprakları göreceksin.
Ben de gönderiyorum.
Hayır.
tamam.
Çünkü dağınık çalışmış dedi. Ben de dedim ki
Tamam, baksınlar,
Yaprakları görecekler.
dağınık değil.
baksınlar.
Fındık tanesi kadar mantar yapmış.
Ya dağınık bir mutfağım mı
Bebeği.
Fındık tanesi kadar.
var?
Tezgah gayet normal.
Hayır, dağınık bir mutfağım yok lütfen yani.
Ay şuradaki ıspanağı söylüyor.
Sadece 2-3 tane ıspanak yapraklarını görmüş, onu söylüyor.
Yok artık daha neler.
Yaprakları gördüm lavaboda.
Zuhal Hanım ya
Ben olabilir lavabo.
Bu benim için bir dağınıklıktır.
yani
Ay
Sana ne lavabonun
Derleyecektir, temizleyecektir.
Zuhal Hanım 2 tane ıspanak yaprağı var lavaboda.
Evet, 2-3 parça ıspanak
Bence onu
Tamam, bende
yaprağı var.
söylüyor.
olmayacak belki.
Tamam.
Ay 2 tane yaprağı mı şu an
Benim mutfağıma da gel. Ben gördüğümü
Allah
düşünülür yani?
aynı anda konuşmayın.
söylüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Dağınık mutfak sen gördün mü hayatında? Ben çok gördüm burada. Dağınık mutfak nedir biliyor musun? Unlar, yağlar, bezler, salçalar, domatesler, kap, kacak, alet, edevat, her şey.
Tabaklar.
Ben burada öyle şeyle bomba atılmış mutfak gördüm burada.
Evet.
Yemin ederim. Şimdi girdim adamın mutfağına süte bakarken, ya lavabonun içine bakmadım. Ama lavabodaki iki tane ıspanak yaprağı dağınıklık mıdır?
Benim için dağınıklık, evet.
Pislik midir?
fazla abartıyor Allah aşkına, ne mutfaklar var ya bununla, ne var yani lütfen ya.
Rica ediyorum gerçekten ya.
Lavabonun içinde yaprak. Ya en azından
Çorbayı koydu çünkü ama.
Yarını çok merak ediyorum.
Çorbayı koydu herhalde, kapağı oraya koyacak.
Kapağını çıkarmışsın bu.
Ne yapsın?
çorba öbür tarafta. Ta öbür tarafta.
Bu mu çok büyük dağınıklık bu yani?
Çok büyük demedim ben. Dağınıklık dedim. Ya niye bu kadar siz büyütüyorsunuz
Yarın
Söylemeye
anlamadım ya.
gelince ilk önce
gerek olacak bir şey mi şu anda bu?
Bir cephe mi alıyorsunuz birbirinize anlamadım yani. Bir koalisyon mu var?
Yine aynı konuya geldik.
Birbirinize.
Ben kendi fikrimi söyledim Kübra Hanım.
Cümleleri de yanlış kuruyor.
Niye bu kadar yükseliyorsunuz?
Yarın gelince önce mutfağınıza gireceğim.
Ya yarın gelirse gelsin, yarın olsun. Yarın ola, hayır ola.
Kimsenin mutfağına girmedik. Yarın gelince girelim lütfen.
Ben süperim demiyorum. Süperim demiyorum.
Çok merak ediyorum.
Ama dedi ya bende hiç olmayacak diye.
Hiç olmayacak mı?
Olmayacak. Süperim demiyorum ama olmayacak diyorum.
İnşallah. Ama bak insanlara bir şey söylerken töhmet altında bırakıyorsunuz. Adam dağınık çalışmamış. Adam gayet güzel derlemiş toplamış. Sen görürsün hijyene aykırı bir durum. Dersin ki Zuhal Hanım böyle böyle bir şey. Deriz ki tamam bu yapılacak iş değil. Belki o raddeye gelmeden bizim arkadaşlarımız uyarıyor o ayrı da. Sizler çalıştığınız mutfakta gördünüz. Fakat adam derlemiş toplamış. Yok tencere kapağı bunlar sudan bahaneler. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ben seni anlayamadım.
Ben bir şey yapmaya çalışmıyorum.
Vallahi yapıyorsun.
Sadece fikrimi söyledim.
Çok dağınık da bu ne halde bağırdın çağırdın. İki tane ıspanak yapma. Lavabodaki şey seni niye ilgilendi? O ıspanağı mı yiyeceğiz?
Zuhal Hanım lenslerinden göremiyor beyefendi. Çıkarsın bence iyi görür.
Sen hala çorba mı topluyorsun?
Sen bence göremiyorsun, süt koymuşsun.
Evet.
Ha?
Niye çorba tek tek götürüyorsun? İki iki alsana.
Yani dökülür diye düşündüm Zuhal Hanım.
Ben mi göremiyorum yoksa?
Sen bugün mavi lens taktın ya, ondan göremiyorsun.
Yo, siz haksızsınız. Tamamıyla haksızsınız. Ben bile buradan mutfağın derli toplu olduğunu görüyorum.
Gözlerinin rengi değişmiş
Göz var,
Tamam hadi öyle olsun.
bugün.
nizam var.
Ben görüyorum gördüğümü.
Ondan.
Ben fikrimi söyledim.
Yok.
Ya ben fikrimi söylüyorum. Bunu sizin ne ilgilendiriyor?
Ya çok abartı bir tepki şu anda.
Ama gündelik hayatımızda bile mutfağımızı temizlediğimizde kalıyor ki maydanoz kalıyor, dereotu kalıyor, kalıyor
Yani ne olacak o kadar
Tamam benim
yani.
adam?
mutfağıma da girin. Bakın. Kalırsa söylersiniz,
Yarın hepimiz o
Hep.
eleştirirsiniz.
zaman senin mutfağına giriyoruz.
Okey?
Aynen hepiniz girin topluca.
Hepimiz.
Evet, yarın sabah.
Kesinlikle.
Toplu bir mutfak ziyareti olacak.
Hatta siz iki kere girin.
Ben mi?
Bir daha girin, bir daha girin, bir daha girin böyle.
Bir daha. Tamam.
Mutfağı çok abarttı Fuat Bey. Çünkü biz de kalktık baktık. Lavabonun içinde sadece iki tane küçük ıspanak vardı. Minik o da yani, böyle büyük yaprak falan diye canlanmasın gözünde. Minicik. Herkesin evinde olabilir. Tezgahı düzgündü, pis değildi. Bence çok saçma, çok abartı tepkiler veriyor. Yani tepki vermiş olmak için veriyorlar.
Mutfakta lavabonun içinde 3-5 tane ıspanak yaprağı vardı. Başka da hiçbir şey yoktu. Tamamen Fuat Bey'in abartması ve role girmesiyle alakalıydı.
Bu benim kendi düşüncem. Kimse benim düşünceme karışamaz. Saygı duyması gerekiyor. Çünkü ben herkese nasıl saygı duyuyorsam herkes de bana saygı duymak zorunda. Ben gördüğümü söyledim. Mutfağa girdim, gördüm. Dağınıklık derken bu dağınık işte kap, kacak bir tarafta, un, ne bileyim salça yere dökülmüş. Dağınık lavabosunu gördüm. Bu benim için de bir dağınıklık. Çünkü ben böyle çalışmıyorum.
Şu böreğe baksana abi. Şu böreğin güzelliğine baksana ya.
Dün akşamla ilgili bir şey anlatabilir miyim? Dün yayın sonrasında
Yani hangi kısmıyla ha? Yayın sonrası.
ben tabaklarımı topluyordum.
Sonrasında Fuat Bey dedi ki Kübra Hanım dedi isterseniz yardım edin. Teşekkür ederim dedim. Ben topluyorum.
Aa, bravo Fuat.
Evet, kibar bir insan.
Centilmence bir davranış. Ne güzel.
Ve sonrasında ben oturduğumda üstünü giyinip geldi. Kübra Hanım bana hakkınızı helal edin dedi.
Ah.
Neden dedi? Bana bunu söyler misin?
Ben size hakkınız tamam söyler misiniz diyorsunuz.
Neden? Bir saniye.
Ama bitir de.
Tam konuşacağım bir daha böyle.
Ben sözümü bitireyim. Ben sözümü bitireyim ondan sonra söyleyin.
Tamam bit.
Hakkınızı helal ediniz dediniz. Ben de hiçbir şey söylemedim size.
Evet.
Göreceğiz dedim. Sonrasında az önce dışarıda daha içeriye girme...
Göreceğiz derken?
Az önce dışarıdan içeriye gelirken ben dün akşam arabada giderken çok hastalandım dedi. Neden hastalandınız dedim. Bana döndü dedi ki galiba dedi böyle dedi vicdan demedi de vicdan demedi ama gerçekten hani
Ya
Vay vay vay.
rahatsızdım dedi. Anladınız mı?
bu benim rahatsız olmam.
Rahat.
Sizle ilgili bir konu mu? Yani benim karnım ağrıyamaz mı? Yani başım ağrıdı mı siz mi konu siz mi olacaksınız?
Bence siz vicdanınızla sorgularken giderken hastalandınız. Niye benden helallik istediniz?
Evet.
Neyin helalliğini istediniz?
Bir müsaade et Kübra, o zaman
Buyurun.
Ya
soralım.
Sizi dinliyorum.
Simge Hanım tamam dinleyin.
Bırak şimdi Simge'yi Fuat'cığım.
Okey.
Biz birlikte.
Helallik istedin mi?
Hepsinden istiyorum.
Bir saniye, bir saniye.
Evet istedim.
Dünden bahsediyoruz. Neden?
Simge Hanım'dan da istedim.
Evet.
Neden?
Ondan da istedim. Çünkü ben bütün yarışmacılara böyle
Ha, senden de mi istedin? Neden?
İstedi,
hepsinden istedim.
Bir insan bir insana niye helallik ister ki durduk yere?
benden de istedi.
Ya şimdi
Ne emeği geçtiğini ya da hakkın geçtiğini mi düşünüyorsun?
burası bir önce hakkı neye hakkı geçti onu söyleyeyim. Burası bir yarışma programı, doğru mu?
Evet, doğru galiba.
Öncelikle. Burası eleştirme masası. Bir yemeğini güzel yapar yapmaz. Biz bunu eleştiririz, puanlarız. Bu herkesin özgür iradesi, doğru mu?
Evet, evet.
Ben ne yaptım? Baktım acıyı yemiş, terlemiş.
Ha.
Ben terlediğini gördüm. Onun da terlediğini gördüm.
Alın teri döktü dedin.
Bu insanın da terlediğini gördüm. Aynı şekilde hepsinden helallik istiyorum.
Hakkınızı helal edin.
Bu benim için normal bir durum.
Peki bir şey Tabii tabii olabilir, güzel bir şey de.
Emek.
Ama helallik istenmesi başka durumlarda gerçekleşiyor ya.
Hayır.
Şöyle.